Spor Toto üçüncü Lig ikinci grupta mücadele eden ve şampiyonluğa oynayan Düzce Spor galibiyete hasret kaldı. Ligin yirmi dördüncü haftasında kendi evinde taraftarı önüne çıkan Düzce Spor, şampiyonluk yolunda önemli kayıpla sahadan ayrıldı. İlk yarıda oldukça vasat oyun oynayan Düzce Spor'da otuz altıncı dakikada Kerem Çağatay kendi kalesine gol attı.
Değil değil değil.
Bu golle Bodrumspor bir sıfır öne geçti. Maçın ilk yarısı da bu skorla tamamlandı. İkinci yarıdaysa daha istekli bir Düzce Spor sahaya çıktı ancak hakemin verdiği kararlar sonucunda Düzce Spor performansından düştü. elli ikinci dakikada Düzce Spor'un kazandığı penaltıyı Emre Pehlivan kaçırdı.
Hadi be. Sol boş, sol boş. Yapma be, yapma be.
elli üçüncü dakikada Uğur Karakoç da Bodrumspor ikinci golü attı. Kaçan penaltının ardından sadece üç dakika sonrasında elli altıncı dakikada Emre Pehlivan Düzce Spor'un golüne imza attı, skoru iki bire getirdi. yetmiş dördüncü dakikada Bodrumspor'dan Çağrı Tekin takımın üçüncü golünü attı. doksanıncı dakikadaysa Bodrumspor'dan Muhammed Aran kendi kalesine gol attı. Düzcespor iki, Bodrumspor üç, maç bu skorla tamamlandı. Maçın sonucunda Düzce Spor kırk puanla puan tablosunda üçüncü sırada yer aldı. Lider Bodrumspor ise puanını kırk yediye çıkarttı. yirmi beşinci hafta mücadelesinde ise Düzce Spor Pazarspor'la karşı karşıya gelecek.